Gelin beraber 2 dakikada çarpanlar ve katları öğrenelim. Bir kere 48 sayısının çarpanları nelerdir dediği zaman diyeceğiz ki 48 hangi iki sayının çarpımıdır? Hemen aklımıza 6 kere 8 gelebilir. 6 kere 8 48'dir. Ama aynı zamanda başka sayılar da vardır. Mesela ilk başta her zaman 1 ile başlamamız gerekiyor. 1 kere 48 48'dir. 2 kere 24 48'dir. Yani 1 2 diye gitmeniz çok avantajlı. Ardından 3 kere 16 48'dir. 4 kere 12 48'dir. 5 kere olmaz ama 6 kere 8 48'dir. 7 kere olmaz, 8 kere 6 yine aynı şeyi yazmıyorum. Dolayısıyla bütün çarpanlarını bulmuş oldum. Sayının kendisi ve 1'i unutmayalım en başta ve unutmayalım çarpan dediğimiz şey aynı zamanda bölendir. Çünkü 48 sayısını bütün bu sayıların hepsi tam böler. 48'i 24, 16, 12, 8, 2, 3 hepsi tam böler diyebiliriz. Peki geldik şimdi 13 sayısının 150'den küçük katları aşağıdakilerden hangisidir demiş bize. Hemen bakıyoruz 13'ün katları nelerdir? Bir kere 26 2 katı, 3 katı kaçtır? 39 mesela. 4 katı kaçtır dediğim zaman 52. İşte bunları teker teker düşündüğümüz zaman ilk başta en önemlisi sayının kendisi. Bir katını unutmayacağız. O zaman 13'ün katları 13, 26, 39, 52 bu şekilde ilerler. 65 şeklinde ilerler ve unutmayalım bize sınır verecek. 150'den küçük katları diyecek. O zaman teker teker 78, 91 şeklinde bütün hepsini yazmamız gerekiyor diyeceğiz. Ama ilk başta kendisini sakın unutmayalım. O zaman 13, 26, 39, 52 ardından burada baktığımız zaman 65 ile 5 katıdır. 78 aynı zamanda 91 13 ekle 104 aynı zamanda 104'e 13 ekle 117 şeklinde bütün hepsini yazalım. 130 ve 143 şeklinde 150'den küçük katlarını bulmuş olduk diyebiliriz. Ödüllü sorumuzu yapın, yorumlara yollayın bakalım.